Anime Divan'dan herkese selamlar. Bugün Ventus Bakuganların güçlerini sıraladım. Gücüne dair çok fazla bir şey görmediğimiz Ventus Bakuganlarını sıralamaya almadım. Bir de ana elementi Ventus olmayıp özellik değişimiyle Ventus olanları Elfin gibi dahil etmedim. Çift element Bakuganları da sıralamaya dahil değildir. Öyleyse sıralamaya geçelim. on ikinci sırada Harpus var. Skyress'ın ve Hydroid'in temel haline yenildi. Sıralamada son sırada bulunuyor. on birinci sırada Altair var. Altair evrimleşmemiş Vilda ile savaştı ve sistemde sorun çıktığı için savaşı iptal edildi. Onun dışında yanında Brontes varken Ingram ile savaştı ve bu savaşta Shun ve Ace'in amacı zaman kazanmaktı. Bu nedenle maçı uzattılar. Zaten Ingram daha sonra Hades ile savaşabildi. Hades de Altair'den güçlü. Vilda da Vulcan ile savaşabildi. Son olarak Nemeus'a yenildiğinde belirtmek isterim. onuncu sırada Oberus var. Altı kadim savaşçının Ventus savaşçısı olan Oberus'un güçlerini çok fazla görmedik. Bu nedenle onu en fazla Storm Skyress'ın arkasına koydum. Evrimleşmemiş Nemeus'tan güçlü olduğu için Altair'i yenebilir gibi. dokuzuncu sırada Storm Skyress var. Storm Skyress Delta Dragonoid'i bir savaşta zorlayabildi. Buradaki Delta Dragonoid Dual Hydroid ile savaşan halinden daha güçlü. Büyük bir ihtimalle Skyress'ın bu hali Dual Hydroid'i yenebilir ama Alpha Hydroid'i yenemez. sekizinci sırada Alus var. Altair'den sonraki Link'in kullandığı Mekanik Ventus Bakuganı Droid ile savaştı ve kaybetti. yedinci sırada Ingram var. Ingram temel halindeyken Hades ile savaşabildi. Evrimleşmiş halindeyken Boreates ile savaşabildi. Şimdi herkes Shun dört Bakugan ile Ança Altair'i yendi diyecektir. Pardon, Aluse'u. Evet, dört tane Bakugan kullandı ama Gölge Kanat zaten Ingram ile bağlantılı. Yani Gölge Kanatlı Master Ingram olarak sıralamaya koydum ben onu. Zaten Gölge Kanat ile birleşince üstünlük kurmaya başladı. Zaten Bakuganlar savaştıkça güçleniyorlar. Yani Boreates ile savaşan hali Alus ile savaşan halinden güçlü. altıncı sırada Hawktor var. Hawktor hakkında çok fazla bir şey hatırlamıyorum. Ingram'ı savaş donanımı kullanarak yener gibi. beşinci sırada Strikeflier var. Rakibin yeteneklerini alıp kullanabiliyor. Bu nedenle Hawktor'un önüne koydum. dördüncü sırada Spyron var. Selon'un kullandığı bu Bakugan'ın Mektogan'ı da var. Bu nedenle Strikeflier'ın ve Hawktor'un önüne koydum. Üçüncü sırada Taylean var. Taylean de Spyron'dan üstün.
Drago'dan güç almadan Mektogan çağırabildi. İkinci sırada Worton var. Nonet'lerin Ventus Bakugan'ı. Bunun hakkında çok fazla bir şey yok. Radizen ile savaşabildi. Birinci sırada Jaakor var. Jaakor en güçlü Ventus Bakugan'ı. Tabi bu biraz üzücü. Çünkü Jakor'un pek bir olayı yok. Eminim ki hepiniz Ingram veya Skyress'ın en güçlü Ventus olmasını isterdiniz. Bilmiyorum, Jakor'un tasarımı falan bana çok kötü geliyor. Öyle çok akılda kalıcı bir şeyini de hatırlayamıyorum. Ventus Bakugan olmasına rağmen çok ağır bir tasarımı var. Bir videonun daha sonuna geldik. Video hoşunuza gittiyse bir beğeni bırakabilir ve kanala abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.